on yedi Kasım Dünya Prematüre Günü Ankara ve İstanbul dışında ilk kez Elazığ'da kutlandı. on yedi Kasım Dünya Prematüre Günü dolayısıyla etkinlik düzenlendi. Elazığ Belediyesi, Fırat Üniversitesi Yeni Doğan Bakım Ünitesi ve Türk Neonatoloji Derneği tarafından gerçekleştirilen programa akademisyenler ve S T K temsilcileri katıldı. Fırat Üniversitesi Yeni Doğan Yoğun Bakım Ünitesi A B D Başkanı Profesör Doktor Erdal Taşkın on yedi Kasım Dünya Prematüre Günü'nü kutladı.
E, derneğimizin şehrimizi onurlandırması son derece gurur verici bir tablo bizim açımızdan. E, çünkü Anadolu'nun çeşitli yerlerinde, merkezden uzak yerlerde bu tür etkinliklerin yapılması hepimize cesaret vermektedir. Bu nedenle herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu anlamlı günün kutlu olmasını diliyorum.
Derneğin Türkiye'deki tek Yeni Doğan Derneği olduğunu hatırlatan Türk Neonatoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Esin Koç, Elazığ Fırat Üniversitesi'nin Yeni Doğan Ünitesi'nin uluslararası standartlara sahip olduğunu vurguladı.
Biz hocalar sadece Türkiye değil, dünyada da birçok yeni doğan ünitesi gördük. Gerçekten samimiyetle söylüyorum ve arkadaşlarım da adına söylüyorum. İnanılmaz güzel bir yeni doğan yoğun bakım ünitesi var. Altyapısı, teknolojisi, çalışan ekip, yani yurt dışında en gelişmiş seviye yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde ne varsa, ne yapılıyorsa burada da o yapılıyor ve biz gurur duyduk, çok mutlu olduk. Ee, Erdal Taşkın ve Hüseyin Aydın, Mustafa Aydın hocalarımızla da tabii ki zaten çok iyi tanıyoruz kendilerini, gurur duyduk. Ee, yeni doğan bebeği, e, prematüre bebeği olan ailelerimize de diyoruz ki gerçekten büyük bir şans bebeklerinizin Fırat Üniversitesi'nde doğmuş ve takip edilmiş olması.
Fırat Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Bilal Üstündağ, Dünya Prematüre Günü'nün Ankara ve İstanbul'dan sonra ilk kez Elazığ'da düzenlendiğini ifade etti.
Böyle bir uygulamayla İstanbul ve Ankara dışında Dünya Prematüre Günü'nün ilk Elazığ'dan başlaması ve buna vesile olan sizler bizi çok mutlu ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Bu uygulama gerçekten Erdal Hocam ve Mustafa Hocam'ın çalışmaları sizlerin eseri. Yani bizler onlarla gurur duyuyoruz. Özellikle Esin Koç Hocamızın üniversite hastanemizdeki yeni doğan ünitesi hakkında söyledikleri bizlerin sorumluluğunu da arttırdı. Çünkü çıta yüksek ama daha o çıtada durmak, daha geliştirmek bizim için bir görev oldu.